Dostlarım, hemşire ekranlarına yepyeni bir Total Football içeriğine hoş geldiniz. Bugün altı yıldız scoutlardan ne kombinasyonlar yapılıyor ve nasıl bir açılış yapabiliriz bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Çok uzun video olmayacak arkadaşlar. Videonun hemen başında tek istediğim sizden videoya hemen şu an arkadaşlar iki saniye bir like atmanız, bir yorum yapmanız ve Instagram'da arkadaşlar Total Football Türkiye sayfasını takip etmeniz. Çünkü burada bildirimler açtığınızda bazen gitmiyor. Total Football Türkiye'den video atınca hikaye paylaşıyorum ve sizi videoya yönlendiriyorum arkadaşlar. Zaten beş bin takipçili bir kanalım var. Kanal tamamen e, Instagram e, sayfası, daha doğrusu kanal diyorum, bana ait arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen içeriğimize dönelim. Çok uzun video olmayacak dediğim gibi. Arkadaşlar kısaca size şu scout sisteminden bahsedeceğim. Size birkaç taktik vereceğim bununla ilgili. Ee, böyle yine bilgilendirici video olacak ne yapmanız gerektiği konusunda. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, burada görmüş olduğunuz gibi mesela biz bir defans oyuncusu istiyoruz ama elimizde beş yıldızlık kartlar var arkadaşlar. beş yıldız defender var, tamam mı? Ondan sonra İngiltere Ligi beş yıldız. E, bir de mesela defansın boyu ne olur? bir seksen altıdan uzun olur değil mi? Bunu da seçtik. üç tane beş yıldız seçtiğinizde yüzde kırk ihtimalle arkadaşlar siyah kart. yüzde yetmiş, yüzde elli ihtimalle kırmızı kart, yüzde on ihtimalle sarı kart veriyor arkadaşlar. Şimdi bize verebileceği en iyi oyuncu Alisson, Van Dijk, Ruben Dias, Ederson, De Gea. Keşke verse arkadaşlar ama şöyle oyuncular gelme ihtimali de var. Görmüş olduğunuz gibi hatta altta sarı oyuncu bile gelme ihtimali var. Yani yüzde on yüzde elli gelir arkadaşlar bu arada. Hani ee, boşa götürmeyin yani. Şunlar iki bin puan arkadaşlar. Recycle deyip, tamam mı? E, şu İngiltere Ligi'ni sattığınızda iki bin puan. Neden diyorum? Bunu böyle recycle deyip satıyorsunuz. Store'a geliyorsunuz. Bakın ben daha yeni aldım. altı yıldız midfielder orta saha arkadaşlar. on sekiz bin scout puanı. Yani kolay değil ama zamanla biriktirirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de şu anda bir, iki, üç, dört, beş tane altı yıldız scout var. Şunlar iki binden satsam sekiz bin scout puanı buradan geliyor. Ee, bir altı yıldızın on on beş arası olduğunu düşünürsek üç, üçünü böyle kullanırım. Üçünü de öyle kullanırım. iki tane siyah garantili e, oyuncum olmuş olur arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Hemen bir kombinasyon yapalım. Diyelim ki mesela yani siz iki tane altı yıldız yaptınız. İngiltere Ligi yetmiş yetmiş sekiz kilo arasında, tamam mı? Bir defans oyuncusu olsun. Bakın ihtimal iki altı yıldız bir beş yıldız olunca yüzde seksene çıkıyor. Ama yüzde yirmilik hala, hala bir kırmızı oyuncu ihtimali var ve bu şekilde oluyor. Peki biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz şuradan, tamam mı? Bu beşinden arkadaşlar üçlü kombinasyon yapıp birini seçeceğiz. Öncelikle Avrupa olsun diyoruz. Sonra forvet olsun diyoruz. Sonra İngiltere Ligi diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu şekilde Harry Kane'i çıkartmıştım. Ve yine geldi o ekran karşıma. Ronaldo, Harry Kane, Harry Kane, Haaland. Bu üçlüden birini istiyorum. Ama eğer bunları seçip buradan bana Grealish, Jota, Foden, Vardy, Sancho falan gelirse ağlarım yani. Gerçekten ağlarım arkadaşlar.
Hiç istemediğim oyuncular. Peki desek ki Avrupa, Forvet, İngiltere Ligi değil, yetmiş yetmiş sekiz kilo. Yani kilo şeyi biraz düşük ama hani şunu seksen seksen beş yapsa güçlü forvet geldi. Mbappe'nin gelme ihtimali var bunda da. Yani Depay'a da çok iyi diyorlar. E, Mbappe, Depay, Vardy, Moreno ama işte bende Kane var arkadaşlar. Yani Kane'in yerini doldurabilecek tek adam burada Mbappe. Griezmann mesela bende var zaten. Asensio da bende var. Yani e, bura olabilir ama şu an biraz istemiyorum. E, peki ne yapabiliriz arkadaşlar? Forvet değil. Midfielder dedik. İngiltere Ligi dedik. Tamam mı? Bu şekilde yapabiliriz. Kim gelebilir? De Bruyne, Kante, Rodri, Silva, Fernandes, Thiago, Jorginho, İlkay, Havertz gibi oyuncular gelebiliyor. Tabii ki buradan De Bruyne ya da Kante'yi isteriz arkadaşlar. E, Rodri de iyi olduğu söyleniyor. Rodri'yi de isteyebiliriz. Ama hani zaten Bruno Fernandes bende var. E, Bernardo Silva'yı da pek isteyeceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Belki Thiago'yu isteyebilirim. Hani Wijnaldum'un yerine. E, ya da mesela arkadaşlar şöyle yapacağız. Avrupa İngiltere Ligi yetmiş üç yetmiş sekiz kiloya bakacağız. Buradan ne çıkıyor bize? Cancelo, De Gea, Vardy, Sancho, yine bu oyuncular çıkıyor. Buradan Cancelo, De Gea ikilisi olabilir diyebiliriz ama kalecim var. Sol bekim yok ama Cancelo için de yapmam herhalde. Ee, başka da arkadaşlar buradan yapabileceğimiz bir seçenek ne olabilir diye düşünüyorum. Yani Midfielder deyip İngiltere Ligi demiş miydik? Bunu söyle yapmış mıydık arkadaşlar? Bunu yapmıştık. İngiltere Ligi demeyiz. yetmiş üç yetmiş sekiz kilo Avrupa'dan orta saha deriz. Burada Kroos, De Jong gibi oyuncuların gelme ihtimali var. Ama benim aklım Avrupa, Forvet ve İngiltere Ligi'nde kaldı arkadaşlar ya. Gerçekten burada kaldı. Player list diyoruz ve ben buradan Haaland istiyorum arkadaşlar ya da Ronaldo'yu. Ama zaten Ronaldo'mu çok geliştirdim. Bana Haaland gelir mi? Harry Kane gelirse Harry Kane'in üstüne basarız. Harry Kane'i yırtıcı bir şey yaparız. Üçü de olur. Lütfen şunlar olmasın. O yüzden kırk sekiz bin euroyu feda ediyorum. yüzde yüz siyah garantili. Ara diyeceğiz arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. Bismillah diyoruz. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Çok heyecanlandım ve aradım. Aradım. İngiltere. Hayır. Harry Kane gelsin bari. Abi Grealish falan gelmesin. Gözünü seveyim. Harry Kane mi? Jack Grealish geldi arkadaşlar ya. İnanabiliyor musunuz? Jack Grealish geldi.
Yani arkadaşlar ne diyebilirim? Jack Grealish geldi. Herhalde bunu da artık şeyin ee, Chiesa'nın üstüne basmakta kullanacağız arkadaşlar yani. Gerçekten çok üzücü bir durum arkadaşlar. Midfielder yetmiş üç yetmiş sekiz kilo İngiltere Ligi yaptığımızda yüzde seksen ihtimalle siyah, yüzde yirmi ihtimalle kırmızı. Ve gelebilecek oyuncular bunlar dostlar gördüğümüz kadarıyla. Finishing şu şekilde bir seksen altı üzeri dediğimizde bakalım kimler geliyor. Yani bir altı yıldızımız daha olsaydı arkadaşlar ee, bir altı yıldız paket açılışı daha yapardık. Buradan şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Upgrade diyebiliriz. Yani ne kadar büyük heyecanlarla biriktirmiştim ya. Yemin ediyorum var ya. Chiesa'nın üstüne basabiliriz arkadaşlar. Chiesa deriz. L V deriz. Buradan Jack Grealish'i basarız. yüz elli bin euroya Chiesa'yı doksan sekiz yaparız. Bu şekilde Chiesa'yı yükseltebiliriz arkadaşlar. Enhance kart birimizle birlikte Chiesa'yı doksan sekiz yüz overall'a kadar yükseltmiş oluruz. Aslında güzel bir içerik olur mu? Olur arkadaşlar. Yine hani şükür elhamdülillah diyoruz. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde gelmiş oldu. altı yıldız scout paketleriyle. Dostlar umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.